Ben biraz da 12 Mayıs 2012'ye dönmek istiyorum. Hiçbir televizyon kanalı bunu yayınlamadı.
Evet,
Çok sert bir müdahale oldu Fenerbahçe taraftarına.
evet, evet,
Gaz bombaları, işte yine biber gazları, tazyikli sular. O görüntüler şimdi ekranlarda. Onun üzerine konuşmak istiyorum çünkü Yasemin, siz de oradaydınız ve biliyorum ki ayağınıza bilerek ve isteyerek, hedef gözeterek gaz fişeği sıkıldı.
evet, evet.
Defalarca ameliyat geçirdiniz. Neler yaşadınız o gün?
Şimdi o günü anlatırken bile insanın tüyleri diken diken oluyor. 12 Mayıs bizim içimizde büyük bir acıdır. Maalesef ki ana akım medya dediğimiz medya grubu yine penguenleri göstererek bizlerden uzak durdu. Sanki cüzzamlıymışız gibi. Biz zaten 2 senedir bu direnişimiz esnasında her gittiğimiz duruşmada bu gazı falan yiyorduk.
Şimdi neden gaz sıkıldı? Olayın başına dönersek. Şimdi maç bitti.
Şimdi maç bitti.
Galatasaray kupa alacak.
Galatasaray kupa alacak.
Sonra ne oldu?
Maç bittikten sonra biz futbolcularımızın ağladığını gördük, gözyaşlarını. Çok duygusal oluyorsunuz o maçı seyrederken orada. Biz zaten 2 senedir çok başka şeylerle de boğuşuyoruz. Bizim için anlamı da farklıydı. Biz de duygusal olduk. Takımımızı çağırdık, alkışladık. İnanın ilk 8 dakikada çıkmış bir tek olay yoktur. Ve bu ilk 8 dakikayı hiçbir medya kurum ve kuruluşu dile getirmedi. Bizleri sanki Galatasaray şampiyon oldu diye bunun hırçınlığıyla polise saldırıp ortalığı darmadağın ettiğimiz gibi bir algı yaratıldı. Tamamen yanlıştır. Birebir yaşayan birisi olarak söylüyorum ben bunu.
Hı hı.
12 Mayıs 2012'de polis tarafından Fenerbahçe taraftarı katledilmiştir. Ve düşünün ki stat içindesiniz. Hiçbir hava sirkülasyonu yok.
Evet.
Yani şöyle bir kanı yerleşiyor. Tamam, artık buraya kadar biz ölüyoruz burada.
Bunu hissediyor değil mi insan?
Bunu hissediyorsunuz. Nefes alamıyorsunuz. Gözünüz görmüyor. Yine de biz Fenerbahçe taraftarı alışkın olduğumuz için stat'tan çıkarken herhangi bir ezilme, ölüm olaylarıyla sonuçlanmadı. Herkes birbirine yardım etti. Ben orada çocuklar gördüm. Tuvalet sularına, yerdeki tuvaletin suyuna yüzünü sokan çocuklar vardı 8-10 yaşında. Astımlı insanlar vardı.
Şu anda.
Sayın Başbakan 12 Mayıs'ta bize terörist dedi. Biz dışarıda katliama uğrarken polis tarafından içeride kupa almaya çalışan ve bunu bir inat haline getiren Galatasaray yönetimini de hiçbir şekilde unutmayacağız Fenerbahçe taraftarı olarak.
Evet.
Çünkü çok zor anlar yaşadık. Gerçekten ben o günü hatırlamak dahi istemiyorum.
Rıhtıma arabamıza gitmeye çalışırken 5 tane bayanla, 5 bayan size ne zarar verebilir? 5 bayan, biz gitmeye çalışıyoruz ve 30 tane polis kalkanlarını indirip bize nişan alıp ateş ediyorlar. Gaz fişeğinden dolayı ayak bileğim kırıldı. Bir yıldır çekiyorum. Kimin hakkı var bunu? Tabii ben gezi olaylarından sonra inanın bunu söylemeye dahi utanıyorum.
Evet.
Ama biz de bu olaylara maruz kaldık. Hayır, öyle bir algı yaratılıyor ki şimdi tribünde işte maça giden herkes ayyaş, işte hiç kimse ayakta duramıyor, alkol kötüdür. İyi tamam, yani tabii ki ayyaş girip de olay çıkarmasın kimse, kimse ölmesin.
Elbette, elbette.
Yani dostluk içinde, kardeşlik, barış içinde geçsin. Sonuç itibariyle hepimiz renklere gönül veriyoruz, tutkuyla bağlanıyoruz. Tabii ki kimseye zarar gelmesin. Ama çok büyük olaylar değil bunlar. Yani içine sivil polis yerleştirecek kadar. Ben Sayın Bakan'a söylüyorum, soruyorum daha doğrusu. Geçenlerde bir araya geldiği tribün grupları, bizim Fenerbahçe'ye ait tribün grubu. Onlara söylesin bakalım. Söylesin onlara, desin ki yani kendi içinizde ayıklayın. Gruplar kendi otokontrolünü yapmaz ise siz nasıl buna engel olacaksınız yani?
Böyle bir şey mümkün mü? Bu daha mı elverişli olur? Yani her grup kendi içindeki taşkınlık yapanları ayıklasa
Tabii yani kesinlikle daha elverişli olur. Tabii ki daha elverişli olur. Ama siz tutup da benim gibi kırkında tribüncü olmuş insanları üfletirseniz geçerken, yok efendim yüz taraması, ayakkabı numarası, yani çok komik bunlar ya. Bu şekilde bir yasakla bugüne kadar kim hangi sonucu almış ki siz bu yasaklarla herhangi bir yol kat etmeyi düşünüyorsunuz? Ben hemen şunu ilave etmek istiyorum.
bu algı neden oluştu?
Orada açılan o pankart kesinlikle Fenerbahçe taraftarının tamamını temsil etmemektedir.
Evet.
Ben ve benim gibi düşünen kişiler kendi içinde tribünde mutlaka ayrılıklar vardır.
Yani kendi içinde ayrılıyor mu? Bunu bir... Hı hı.
Ama genç GFB'nin bir özelliği iktidara yakın olmasıdır. Yani bunun gerçekten soruşturulup soruşturulmayacağını ben çok merak ediyorum ve soruyorum yani. Bu da siyasi bir olay. Hadi bakalım soruşturma açın o zaman buna da.
Hı hı.
Madem öyleyse. Yani soruşturmalar muhalif kişilere mi açılacak yoksa siyaset girdi aman onu da yapalım bunu da yapalım mı? Ve ben çok rica ediyorum lütfen bir grubun açtığı pankartla Fenerbahçe taraftarını kimse değerlendirmeye kalkmasın.
Şimdi Genç Fenerbahçe...
Bu çürük elmalar tribünün içinde her zaman vardı. Fakat siz bunların bütün tribüncüyü, bütün tribünü hepsini aynı torbaya koyar da aynı önlemlerle ayıklamaya çalışırsanız bu olmaz. Siz 62-22 diye bir kanun çıkardınız. Bu kanunda kapsamı o kadar geniş ki ama bu kanunda Fenerbahçe kanunu diye algı o şekilde yaratıldı.
Hı hı.
Ama bu kanundan en büyük zararı gören Fenerbahçe taraftarı oldu.
Kadınları sokakta görmeye bile tahammül edemeyen bir zihniyetin karşısında biz hem tribünlerde varız hem de bugün HalkTV'de bu şekilde programdayız.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Biz teşekkür ediyoruz. Gayet keyifli geçiyor.